Merhaba arkadaşlar. Bu videoma hoş geldiniz. Bugün videomda bu Boom Beach'in taktiklerine, hani sözde meşhur oyun yani Clash of Clans'ın yapımcısından tasarlandı. Nasıl oynanır, taktikleri nelerdir, oynanabilir mi, incelemesini falan yapacağız. Şimdi oyun başladığınızda size iki tane kişi saldırıyor. O saldırıyı korumak için işte 3 saniye hemen şu keskin nişancı kulesinden tasarlıyorsunuz. Yani işte oradan da şu alttan karı çıkıyor şuradan. Şuralarda falan. Hani eyvallah falan falan diyor işte. Sonra başlıyorsunuz macera. Köyleri fethetmeye. İlk levellerde karşınıza düşmanlar çıkmıyor. Hani haritayı genişlete genişlete oynuyorsunuz. Biraz tabii can sıkıyor. Ama yani eğlenceli falan kılıyor yani. Oynamaya değer. İşte alıyorsunuz. Ben hatta ilk düşmanım yani ilk haritamı genişlettiğim şu çıkmıştı karşıma. Yani şimdi tabii genişledi, güçlü oldular. Ondan sonra elmas hiç harcamadım. Oyunuzda tavsiyem ilk elmasları fazla harcamayın. Oldukça bina yükseltmeye çalışın. Özellikle yani aslında diyeceğim hani şu 3 tane temel ayrılıyor türe. Ekonomi, savunma, destek. İlk başta ekonomiye fazla önem vermeyin. Ekonomi yani zaten gene kendisi veriyor. Hani köyleri fethedin zaten şuradan geliyor. Şurada botlar geliyor işte. Ödüller falan veriliyor. Aynı zamanda gün geçtikçe daha da kapasiteniz artıyor artık. Taş üssü, odun üssü, demir üssü. Demir üssü de yakında çıkar şu an. Ben çıkmadı da. İşte yani genişletiyorsun. Kapasitenizi genişletiyorsunuz bayağı. Oyun zor mu? Zor. Gelelim savunma sistemine. Şimdi bu oyunda çok stratejik olmanız gerekiyor. Aksi halde hani bir hata, şu bir binanın yanlış yerleştirilmesi çok büyük sebeple yol açabiliyor. Bunu ben çok yaşadım. Hala da yaşayabiliyor olabilirim. Birisi size saldırdığı zaman şu simgeden yani saldırı alanını görebiliyorsunuz. Köyünüzü kimler fethetmiş. Köyünüzü kimler fethederken köyü bot fethediyor. Yani oyun kendi kendine fethediyor. Bu direkt oluyor yalnız. Hiç hani siz savunamıyorsunuz. Eksi mi? Ha, bazen eksi bazen eksi olmayabilir. Oyun zor olacak tabii yani oyun strateji oyunu. Karargahı yükseliyordu işte. Clash of Clans'taki olduğu gibi. Bu oyunda time Clash of Clans'ta ben tam bilmiyorum yani kusura bakmayın tam fazla oynamıyorum Clash of Clans'ı. Bilmiyorum fazla. Time katılabiliyorsunuz level atlamadan. Sonra gelelim heykel. Heykel olayı buna çok önemli. Heykel binası açılıyor. Level kaçta karargah? Karargah kaçta? Bu arada belli binalar açmanız için hani Clash of Clans'ta olduğu gibi. Yani belli seviye ulaşması gerekiyor yeni bina açmak için.
Ondan sonra gelelim. Neye gelelim artık? İşte ben bunu Age of Empires'ın modern haline benzetiyorum. Taktik açısından hani oyun ortalarına falan bu gemileri yükseltin. Bayağı yarayacak çünkü köy fethetmede falan. Hızlı hızlı fethedersiniz, yok edersiniz. Ondan sonra ben size tavsiyem gene taktik. Köy haritaya sakın almayın. Yani çok yavaş yavaş alın haritayı. Aksi halde sizi yani <laughs> nasıl diyeyim, çok hızlı alırlar. Yani 2 dakikada bir sizi fetheden olur. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Radar aynen işte. Radarı yükseltin ama almayın. Haritayı genişletmeyin yani. Şu haritayı genişletme açısını diyorsanız bulutlarda falan paracılar çıkıyor. Grafikten ayarlayabiliyorsunuz oyunu. Şu işte ayarlardan bulursunuz. Gelelim başka ne kaldı? Team chat konuşma falan var. Ha bir de timiniz operasyon başlatabiliyor. Zorluk seviyesi var. En kolayı gene zor, onu söyleyeyim. En kolayı da zor yani. İşte çok büyük, acayip büyük valla. Yani 100 megabaytlık oyuna göre bayağı büyük bana göre. İşte yani Clash of Clans'ta olduğu gibi. Buradan askerlerinizi, birimlerinizi yükseltebiliyorsunuz. Oyun çıkalı hemen hemen bir sene oluyor. Ben de o süredir oynuyorum sürekli. Ben oyun ilk çıktığından biliyorum. Oyun eksisi şunu söyleyeyim. Oyun ilk çıktığında elmaslar fazla geliyordu. 10-15 elmas geliyordu. Şimdi günde 5 elmas zor kazanıyorum, yemin ederim. Gına geldim. Zar zor elmas kazıyorum anasını satayım. Ama oyunu para ödemeden de kasabilirsiniz. Yani oyunu para ödemeden rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok taktiksel oynamanız lazım. Mesela şu köyü fethederken saldırmayacağım tabii. Şimdi zamanım yok. Gözcü yap diyebilirsiniz. Gözcü yap diyerek taktik geliştirin. Benden söylemesi. Hani direkt saldırmayın. Zaten para da gidiyor. Ha bu arada. Bu da var, gidip gidiyor vallahi billahi. Hızlı gel. Heh. Aynen. Şurada mesela. Saldıralım kime? Saldırmayacağım tabii. Size örnek vereyim. Şu binalar eğer birleşikse, şöyle bir az çok yakınsa ortasına füze atabilirsiniz. O füze ikisini hasar verir. Eğer üçü yakınsa aynen şunun gibi. Şu üçü arasına atarsın, üçü de zarar görür. Ve bu zarar gördüklerini yok edildiklerine size puan verir. Yani örnek olarak birisine saldırırdım da. Yani şu an vaktim yok ya. Yani onun için kusura bakmayın. Ama oyun oynadıkça zaten anlarsınız. Yani oyun zaten ilk başta sizi savaş yaptırıyor bayağı. Oyun oynanabilir mi? Oynanabilir. Zaman geçirmek için hoş. Ama oyunu fazla müptelası olmayın. Bir yandan çok oynarsınız, yani çok kafaya takarsınız. Canınızı sıkabilir. Yani oyuna böyle günlük bakın. Benden tavsiye.
Evet, dediğim gibi işte gün geçtikçe karar genişledikçe, level atladıkça kapasiteniz genişliyor. Silahlarınız gelişiyor. Aynı işte strateji oyunları. Diyeceklerim bu kadar mı? Yani son özet olarak geçersem oyun indirilebilir. Tek eksisi, çok büyük bir eksisi bu. Oyun tek bir iş, yani oyuna sadece tek bina inşa edebiliyorsunuz. Clash of Clans 2 bina inşa edebiliyorsunuz bazen. Yani bu oyunda eksi biraz. Bana kalırsa bu çok büyük bir eksi yani abi. Nedir ya, ben 10 saat bekleyecek miyim? 20 saat, 10 saat, 2 gün, 1 gün. Beklenmez yani, işte günlük bakın diyorum. Müptelası olmayın fazla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Facebook sayfanızı beğenirsiniz. Facebook sayfamızda bir sıkıntı oldu. 35 saat diye hala kaldı. Biz yeni klasörüz artık. Onun dışında bilecekleriniz bu kadar. Hadi eyvallah.